Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte müsait bir tane video çekeceğiz. Onun arkasına yani e, arkası diyorum. E, ona nasıl başlık, yani nasıl isim koyarsınız? Bir de nasıl açıklama koyarsınız onu göstereceğim. Ka- e, öncelikle kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorum da yapın ne olur. Çok sevinirim. Başlıyoruz. Mesela ben e, ilk önce YouTube Studio'yu indirmeniz lazım. Bak orada YouTube Studio. Basıyorsunuz YouTube Studio. Ee, sonra burada benim şeylerim gözüküyor. Mesela burada çektiğim bir tane video var. Ona basıyorum. Yukarıda kalem butonu var. Gördünüz mü? Burada bastım. Orada bir sürü şey var bak. Mesela ben ee, bu videonun başlığına şey yapmışım. Ee, böyle şeyler yapmışım. Açıklamasında da böyle yapmışım. Şu an bunları silip yeniden yazmak istemiyorum. Ee, dört dört durun bir dakika. Mesela bunu sildim. Burada yukarıda kayıt tuşu, tuşu var. Ona basmayı unutmayın. Basmadan yaparsanız olmaz. Ona basacaksınız. Oldu. Ben şimdi yeniden düzelteyim bunları şöyle. Hadi size görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.